Abi yaptığın kaçıncı proje? Hep proje videolarını yayınlıyoruz. Birinci aşama var. Bazen ikinci aşama var ama 3 yok. Ama bunun hepsini, Citroen'in hepsini yayınlayacağım. E60'ın son videosunu yayınlayacağım. Az kaldı. İstersen çek. Satıldı. Şimdi buna ne yapacağım? TR'nin galiba en düzgün E34'ü. Nasıl? 125 binde, 124 binde pardon. Bu arabayı kimse projeye bozmaz. Ben bozdum. Traversi ilk defa söktüm. Lekesiz. Sütte leke var, bu arabada yok. Buralar niye böyle diyeceksin? Hemen izah edeyim. Arabanın arka traversini M5'e çeviriyorum. Sana birazdan göstereceğim. Yarın çocuklar arka traversini atacaklar. Ben yüzeysel bir hemen temizledim ilaçla. Pütürünü attım. Bir pütür markası geldi. Onu denedim. Çok hoşuma gitmedi. Yarın başka pütür atacağım. Şunu da sökeceğiz yarın. Bunu da sökeceğiz. Altını komple A'dan Z'ye pütürleyeceğiz. İşte benzin filtresi, şu yakıt hortumları, şuradaki fren hortumları değişecek. El fren anahtarı harika zaten. Değiştirmeyeceğiz. Başka ne yaptık? Gel. Ben de kaza yaptığım bir tane E34 vardı. M5 projeli. Bu arabanın da kaza yapınca şaseleri maalesef çok zarar gördü. M5 projeli derken ne demek istiyorum? Arkaları G-Force, önlerde KW coilover'ı, E39 M5 6 ileri manuel şanzımanı, baskı batası olanı 0. Şimdi onu da göstereceğim. X5 4.6 IS motor, E39 M5 ITB, E39 M5 enjektör, akabinde ECUMaster Black standalone beyin, yani harici beyin vardı. Komple çalışır setup'tı. Eisenman'de son susturucu vardı arabada. Headers'ları vardı. V8 olduğu için iki tane. O arabayı komple bunu aktarıyorum. İçiyle beraber aktarıyorum. İçini de göstereceğim birazdan. Araba çok düzgün. 6-7 sene gümrükte yatmış. ABS'sine kadar da aktif edeceğim. Arabanın klimasına kadar çalışıyordu. O videoları ben Harun'a atacağım. Harun size paylaşır. Komple alttan motor havuzu yıkanacak. E34'ün V8'inde şöyle bir şey oluyor. Bu Westinghouse buraya geliyor. Bunun için maalesef zamanında bir araba satın almıştık. M60 sadece orası için. Kazalıydı o da. Westinghouse buraya gelecek ama diğer arabamda hepsi hazır şekilde var. Onu komple buraya geçireceğiz. Araba dediğim gibi lekesiz. Her şeyi üzerinde. Bir önceki videolarda size göstereceğim. Her şeyi üzerinde. Bunda kronik bu arabalarda şurada çok çürüme olur. Hatta bazılarında şurası yok olur. İşte viraj demir lastiğinin ayakları yok olur. Bunda şöyle bir başlamış. Buralara da işlem yapacağım. Bir de şurada biraz başlamış. Akabinde leke yok. Orijinal E34 M5 ön arka tamponu takılacak. 95 geniş böbrek. Öyle dar böbrek 90-91 işim olmaz. Komple altını yarın sabah sökeceğiz. Komple yıkayacağız. Komple pütürleyeceğiz. Pütürledikten sonra arka takımını geçireceğiz. Arka takımım zaten benim sıfırdı. Takribi 50 kilometre falan kullandım. Ne demek istediğimi birazdan göstereceğim. Akabinde gel. Komple motorun contalarını değiştiriyoruz. Komple bakımını yapıyoruz. Onun akabinde cash tank bir tane bunda. Bu cash tank sayısında ikiye çıkartacağım. Bir buraya koyacağım yarım litre. Bir buraya koyacağım yarım litre. İkisi 1 litre edecek. Tüm contalar işte ön keçesi, arka keçesi, termostatı, termostat kapağı, devirden bunların hepsini değiştireceğim. Hiç risk almaya gerek yok. Bir tane bilyası bozuk. Bilyasını değiştireceğim. Onun akabinde işte keçe contalarının etrafını, arkadaki su bağlantı yerinin contalarını değiştireceğim. Şu havuz kapağı, kurbağa kapağı vesaire diyenler de var. Buranın contasını değiştireceğiz. Bu arabada şöyle bir hata yapılmış. Şimdi bu görüyorsun değil mi? Normalde elektrikli bir motor. İTB'nin motorları. Ama bu arabayı maalesef Telliye çevirmişler. Tel bu taraftan geliyor, buna giriyor. Tel bu sefer ne oluyor? Buradan çıkabiliyor vesaire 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 vesaire, bazı şeyler olabiliyor. Şunun içinden takılı kalıyor veya şöyle yaptığımız zaman bazen burada takılı kalıyor şu konumda. Çünkü içi sıkışıyor aslında, içinde bir elektrik sargısı var. Elektrikli motor var. Sıkıştığı için de araba birden sonuna kadar gaz verebiliyor veya dengesiz tepkimeler yaşatabiliyor. Bunu buldum. Bayağı zor buldum. Yaklaşık 3-4 aydır arıyorum. Fark MS harici beyin var üzerinde. Ben EcuMaster bileğe çeviriyorum. Var demiştim ama EcuMaster bileğe çevireceğim. Bunu söküyoruz. Elektrikli kelebeği koyuyoruz. Aktüatörünü koyuyoruz daha doğrusu. Onun akabinde şunun bir tanesini tamir olmak zorunda kalmıştı. Ben bundan ikisini Almanya'dan sipariş etmiştim. Şu tamir olmak zorunda kalmıştı. İkisini Almanya'dan sipariş ettim tekrar. 2-3 güne bende. Onu koyacağız. Motorla ilgili gerekenleri zaten söyledim. Yataklarını kontrol ettim. Çiçek yanında az kalır. Gel. Artık bununla bir alakası yok. Bunu da izah edeceğim. Balatasına kadar sıfır. Ben komple arabayı sıfırlamıştım arka takımını. Kaza yapmadan önce. Arka takım da komple sıfır. Sıfır derken ne demek istiyorum? Ben şöyle işi seviyorum. Traverse'in örnek veriyorum. Bu burcu çatlak. Bir de şu burcu çatlak. Diferansiyelin şuradaki burcu çatlak. Ben öyle bir iş yapmıyorum. Nasıl bir iş yapmıyorum? Hepsini değiştiriyorum. 9 tane burç vardı galiba üzerinde. Pardon, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane de altta var. 8, 9. 9 tane burç var. Hepsini değiştirdim. Normalde bu komple yıkandı, temizlendi, boyandı. Ama maalesef arabanın üzerinde durduğu için toz olmuş. Arka takım M5. Bu M30 motorlara çıkıyor. Ama benim diferansiyelim M5. Arkada viraj demirim var. Spor viraj demirim var. Z rotuna kadar, aks körüklerime kadar sıfır. Bunun arkaya ne yapıyorum? Soğutmalı arka fren disklerini, arka fren kaliperlerini takıyorum. Aldım. Burada öne Brembo çift piston fren kaliperlerini takıyorum. Fren disklerini takıyorum. Yine spor fren disk delikli. Bir de şöyle bir şey var. Abi orijinal diski alıyorum. İşte Ferodo marka olabilir, AT marka olabilir, Textar marka olabilir. Bunu şablonla tornada deldiriyorum. Ben o şekilde kullanıyorum. Bu disk de öyle. Bu disk de mesela tornada delinme bir disk. Ben bunu da tornada deldirmiştim. Tornada deldiriyoruz bunları. Yani böyle fabrika üretim diskler var ama tamamı fabrika üretim değil. El fren balatalarına kadar sıfırdı bunun. Kullanmak nasip olmadı. Artık yeni setup'ımıza, yeni arabamıza kullanacağız. Kaliperler falan artık boşta. Hem ön hem arka. Onları isteyen de alabilir. Çift kartel bu araba V8 olduğu için. Alt kartel contasını değiştireceğiz. Temizleyeceğiz, boyayacağız, kumlayacağız, geri takacağız. Şaftın orta askısına kadar değişti. O boyanacak bir daha. Ondan sonra montaj alacak. Bu araba ne kadar orijinal sana göstereyim mi? Arabayı indireyim en güzeli. Lastikleri görüyor musun? Farın arka kapaklarına kadar var. Hepsini kutuladım karşıda. Tüm klipsleri, tüm sekmanları, tüm fitilleri, her şeyi eksiksiz, elektrik tesisatı evveliyatında kesiksiz, yan keskisiz. Benim diğer arabamı alma sebeplerimden en büyüğü koltukları. Ne demek istiyorum? E34 M5. Başlık, rekore, her şey elektrikli. Onun içini bunu aktarmaya başladık. Birkaç eksiği kaldı. Birkaç tırnağı kırık. Onlar yapılacak. Kapı döşemelerine kadar aktardık. Şu kapı döşemelerini tamire göndereceğiz en son. Tavan döşemesini geçireceğiz. İçi bittikten sonra da dışındaki tüm plastik aksamları sökeceğiz. Farına, tamponuna kadar. Yeni M5 farlarımızla, M5 tamponumuzla, mor stopumuzla, kare plakalığımızla, yeni kapı bantlarımızla ayarımızı, provamızı yapacağız. Sonra geri sökeceğiz. Sonra boyaya göndereceğiz. Sonra ne olacak? Almanya değil Türkiye'de dünyanın en iyi projelerinden bir tanesi olacak. Az kaldı. Mekanik videolarını yarın çekmeye devam edeceğiz. Bu arabaya çok fazla hız veriyorum. Hemen bitmesi lazım.
Merhaba, iyi günler. Prime Car Garage'dan Kıvanç Usta ben. Aracımız E34 Aracımızdan şöyle bahsedelim. Coilover'larımız, M5 kliperlerimiz, elektrikli direksiyon pompamız, arka yürüyen ve düzen de M5 olup kilit diferansiyelimiz M5, arka fren kliperlerimiz M5, akslarımız aynı şekil, denge kollarımız aynı şekil. Arka takımımız da komple sıfır olup bu şekilde arka takımını aktarmış bulunmaktayız. Ön takımı da eksikleri var biraz. Onları yapacağız. Motor kulakları değişecek, temizliği yapılacak. Ön takımı motorla birlikte koyacağız. Onun için de yapılması gereken işlemlerimiz Weston ağzını falan edeceğiz. ABS beyni onlar öne kayacak. 540'lardaki gibi. Yoksa bu şekilde sığdıramıyoruz. Motorumuz da X5 M5 motoru. İTB'miz falan hepsi var. Buna da elektrikli gaz kelebeği düşünüyoruz. Ona döneceğiz. Karteldeki kaçaklarımız vardı. Onlar için karteldeki falan söktük. Contalarını falan istedik. Onlar yapılacak. Yağ kütüğündeki kaçaklarımız yapılacak. Termostat kapağımız falan iyi durumda değil. Onları değiştireceğiz. Bunun da ufak tefek işleri var. Sonrasında benzin hat hortumu, altının komple izolasyonu, ses yalıtımı, ziftlenmesi onlar yapılacak. Aracımız komple boyaya gidecek. Kazınıp tekrardan boyanacak. Aracın daha fabrikasının attığı boya var. Renk olarak da onun dışında da birkaç custom yapmamız gereken işler. Fren baston ağzı ve ABS beyni dediğim gibi. Şaftımız falan her şeyimiz hazır. Yapacaklarımız şu an bu kadar. Ondan sonra bir egzoz işimiz kalıyor. Sonrasında toplamamız kalacak. Fren hortumlarında çelik fren hortumu yapmayı düşünüyoruz. Amortisörlerimizi elden geçireceğiz tekrar. Araç çünkü süratli bir araç olacağı için yolda tutulması zor olacak. Aracımızın jantları da orijinal M paralel BMW logoludur. Kasa olarak da aracımız çok düzgün bir araçtır. Yani bu aracın bu motoru, bu emekleri hak edeceğini düşünüyoruz. Motor kulağımız yağlı motor kulağı olduğu için patladığı için yağını boşaltıyor. Motor kulaklarımız değişecek. Siparişini verdik. Motor biraz ağır olduğu için, yani biraz demeyin bayağı ağır olduğu için. Arda kulağı sökelim abicim. Kulak söküldükten sonra travesti güzelce temizlenecek. Temizliğini yapacağız. Sonrasında da boyasını yapacağız. Yani sıfırdan her şeyini tekrardan toplayacağız. Travesti götürelim Kerim. Güzelce bir yıkayalım abicim. Ondan sonra temizliğine başlayalım.
O arabanın cıvatalarından, kaza yaptığımız arabanın cıvatalarından, tabii dükkandaki cıvatalardan da var biraz. Motorun cıvatalarını vesaire kapattık. Temizce takacağız. Yağ pompasını takıyoruz şimdi. Ondan sonra şu gözleri kapatacağız. Alt ve üst yıkamasını yapacağız. Diğer ön keçeyi, arka keçeyi, işte termostat contasını falan değiştireceğiz. Sonra üstüne bindireceğiz. Çocuklar şimdi yoruldu, çıkacaklar. Yarın bir daha şurada kalanlar var. Şu borular üzerinde kalanlar var. Bir de bunları bir daha yıkayacağız. Travers zaten inecek. Geçici olarak üzerine yükledik. Arabanın yerini değiştireceğiz diye. Traversi indireceğiz, yıkayacağız, temizleyeceğiz, geri takacağız. Olmuş mu lan?
Olmuş abi valla.
Bir daha.